Gerçek Gündem stüdyolarından herkese merhaba. Bugün Profesör Doktor Veysel Ulusoy ile birlikte ekonomideki gündemi değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Ökkeş.
Nasılsınız hocam? Teşekkür ederiz hocam, ben de iyiyim. Hocam biliyorsunuz bu hafta yine bir yoğun veriyle geçti. Özellikle de yani bu hafta en dikkat çeken verilerden bir tanesi de sanayi üretimindeki daralmaydı. Yani daha çok azalma. Yıllık ve aylık bazda bir düşüş kaydetti. Yıllık 1,3, aylık 1,1 bir sanayide bir üretimde bir azalma görüldü. Sanayideki azalma önümüzdeki süreçlerde hocam ekonomide hangi riskleri beraberinde barındırıyor?
Hep veri kullanmayı, veri yorumlamayı ve ne bileyim günümüzü veri ve seçimle geçirir bir hal almaya başladık. Ama maalesef cebimizi ilgilendirdiği için bunların hepsini konuşmamız gerekiyor.
Evet hocam.
Sanayide zaten son 5 yıldan beri inanılmaz derecede bir yapısal bozukluk var ama hani Covid ve Covid'in ertesinde yaşanan olaylar belki de özellikle Covid'in ertesinde yaşanan süreç belki de sanayiyi en azından hani bu kriz ortamında ayakta tutan bir mekanizma yarattı bize.
Evet.
Şöyle ki bildiğimiz gibi zaten Covid döneminde, yani yaklaşık Şubat 2020 ile bir yıl sonrasını düşündüğümüzde dünya tamamen durdu diyelim. Yani ekonomilerde, sanayilerde, bazen modern ekonomilerde %30'lara varan bir daralma oldu. Bizde de oldu ama verisel bağlamda bize sunulmadı o.
Evet hocam.
Yani yalnız sunuldu. Örneğin biz belki de dünyada Covid döneminde büyüyen tek ülkeydik. Yani baktım birkaç tane ülke daha var, Zambiya ve benzeri gibi. Sanayi de esasında %30'lara varan bir küçülme yaşadı. Ondan sonra özellikle ulaştırma alanındaki pahalılık küresel ihracat ve ithalat bağlamında Avrupa'yı ya da Orta Doğu'nun, çünkü yakın mesafe maliyetleri en azından karşılaştırmalı olarak düşürüyordu ve bundan dolayı hem ihracatımız hem sanayimiz doğal olarak hem de biraz milli gelirimiz yapısal bağlamda olmasa bile geçici bir kapsamda yükseldi.
Evet. Evet hocam.
Yani biz Türkiye'de şunları gördük, artık aylık 20 milyar dolarlık ihracatı gördük. Güzel, sevindirici.
Evet. Evet.
Ama bu yapısal bir dönüşümle elde edilebilen bir yaklaşım değildi. Sadece dış talebin getirdiği bir süreçti. İşte tam da bu süreç şu anda bitti. Çünkü artık dikkat edersen petrol ve petrol ürünlerinin fiyatları düşmeye başladı.
Evet hocam.
Ulaştırma, özellikle Norveç endeksi, daha doğrusu Norveç'teki ulaştırma endeksi, gemi ve benzeri. Onlar da Covid öncesi konteyner ve benzeri fiyatlamalarına döndük. Ve dolayısıyla artık Çin, ne bileyim ya da uzak ülkelerdeki ticaret ulaşılabilir hale geldi. Bu da bize yapısal dönüşüm yapamadığımız sanayide daha birçok faktörü de içine alan bir kapsamda ne bileyim negatif bir olay, daha doğrusu olumsuz bir olay olarak karşımıza çıktı.
Evet hocam.
Çünkü bugün yine konuşacağız büyük ihtimalle ya da sormak hani gerekiyor ve konuşmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani paketlerle giden bir ülke, paket açarak, kredi garantisi vererek ya da ne bileyim bankalara insanları yönlendirerek yapılan bir mekanizmayla ekonomiyi yürütmek işte bizi bu hale getirdi.
Evet, kredi vesaire.
Yani esasında eğer o yapısal dönüşüm, o yapısal reformlar olsaydı sanayimiz bizim hani o kadar aktif, o kadar canlı, o kadar dinamik ki dünyada her şeye uyabilecek bir yapıya sahipken biz maalesef bunları kullanamadık. İşte senin de söylediğin gibi hem aylıkta hem de yıllıkta negatife döndük. Hatta yıllıkta belki birkaç 2-3 yıldan beri gördüğüm kadarıyla ilk defa negatife döndük.
Evet hocam.
Ama şu bir gerçek ki aynı enflasyonda olduğu gibi bir de baz etkisi var yani.
Pandemiden bu yana ilk hocam.
Geçen yıl aynı dönemde %11 yükseldiğimiz için sanayide şimdi yani yükselsek bile sayılar maalesef negatife döndü.
Evet, evet.
Sebebi de baz etkisidir. Ama tabii yapısal dönüşüm haricinde bir de baz etkisi var.
Yani önümüzdeki süreçlerde bu sanayide üretimde daralma daha da hızlanacaktır diyebiliriz, değil mi hocam?
Şöyle yani hani çok detayına inmiyorum.
Hı hı.
Sevgili seyircileri verilerle veya makroekonomik dengelerle yormak istemiyorum ama bu zamana kadar gelmemizin sebebi sanayiye verdiğimiz inanılmaz derecede ucuz kredilerdi.
Evet hocam.
Örneğin enflasyonun %150, %180 ENAG'la ve TÜİK'le %100'e ulaştığı bir dönemde telefon ederek ne olursunuz bu krediyi alın diye sanayicileri aramak ve bunu %11 ile %12 ile vermek akıl dışı bir şey.
Evet, evet, evet hocam.
Yani bu bir destek, bu bir bedava para vermek gibi bir şey. Dolayısıyla hani bir yanda dövizi korumak, bir yanda işte mevduatların dengesini sağlamak, bir yanda diğer getirilerle dengeyi sağlamak pahasına bedava kredilerin verilmesi sanayinin ve diğer birkaç sektörün, özellikle hizmetler sektörünün yüzmesine neden oldu. Ama şu anda boğulmak üzereyiz. Bu tarımla devam edecek. Tarımı konuşmayacağız belki muhakkak ama bu yıl özellikle kuraklık kayda değer ölçüde önümüzde bir ne bileyim gerçek olarak görülüyor.
Evet, evet. Risk barındırıyor, evet hocam.
Bununla ilgili bir yapısal bir dönüşüm var mı? Bununla ilgili ithalattan başka bir çözüm var mı? Onları da konuşmak lazım. Ama şu bir gerçek ki rezervlerin eksi olduğu bir ekonomide 70 sent te muhtaç olduğumuz bir hazine kasasında boş laflarla dönen bir ekonomide ancak buraya kadardı. Yani kredilerle yüzdürme ancak buraya kadardı. Çünkü sebebi şu, insanların cüzdanına gelir koymazsanız Talep belli bir yere kadar enflasyonla gider. Yani insanlar nasıl olsa enflasyon var diye talep öne çekerler ama birkaç ay içinde ki o kaç ay içinde şu anda ulaştık, bir daralma yaşanır. Çünkü insanlar tasarruflarını bir bakıma eritmişlerdir. İşsizlik ve gelirsizlikle beraber düşündüğümüzde de şu anda tamamen bir durağan sürece girdik. Tabii dış etkiler de var sevgili Ökeş burada.
Evet hocam.
Hani sadece biz değil, Avrupa'da, Amerika'da bir recession'a girdi. Yani durgunluğa girdi.
Evet hocam.
Dolayısıyla dış talep, yani bizim ihracatımıza olan taleplerimiz de azaldı. Ama bunları da göz önünde bulundurmak lazımdı. Her yönüyle ama maalesef olmadı. Treni kaçırdık yani.
Evet hocam. Hocam sanayi üretimindeki azalmayla birlikte bugün TÜİK toplam ciro, parakendede toplam ciroyu açıkladı. Kasım ayında %1,6, yıllık bazda da %99,7 artmış yani parakende ciro. Bunu neye bağlayabiliriz?
Şöyle perakende ciro yani satış bir bakıma.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam. Evet.
Bildiğiniz raflardaki satışlardır. O da sektörlere bağlı kategorileri var. Bu işte %99, %95, bazı durumlarda %100'ü geçen bir ciro artışları var. Ama sevgili Ökeş bu nominal artış, yani enflasyonu arındırdığımızda enflasyon oranını düşürmemiz lazım. Örneğin %99 artmışsa bir sektördeki ciro ve enflasyonunuz da %150 ise şu noktada ya da %160 ise siz zarar etmiş oluyorsunuz.
Evet hocam.
Çünkü enflasyon da mantığı bu. Yani raflarda sattığınız ürünü tekrar yerine koymak, tekrar onu satmak, o döngüyü sağlamak bir bakıma size zarar ettirmiş.
Evet hocam.
Yani sadece ekonominin çarkını yönlendirmek, düzenlemek için bu cironun varlığına ihtiyacımız vardı. Ama dikkat edersen zaten %99'luk bir ciro, TÜİK enflasyonunu düşünsek bile, ki Kasım ayını konuşuyoruz, dikkat et.
Evet, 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 evet hocam.
Orada TÜİK enflasyonu %85 civarındaydı. Ve dolayısıyla yani ya sıfır ya da negatif kar elde etmişler. Yani zarar elde etmişler. Bu da bir bakıma ekonomiyi yönlendiren tüketim sisteminin ne kadar zayıf olduğunu, gelirsizliğin ne kadar önemli olduğunu, daha doğrusu cüzdanlarımızdaki paranın, cüzdanlara para koymanın ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor.
Evet. Hocam şimdi şöyle bir durum var. Bütün bunlarla birlikte ihracatçının da bir döviz talebi var. Yani birçok ihracatçı döviz kurunun tutulmamasından, daha da yükselmesinden yana. Çünkü bu döviz kuruyla zarar ettiklerini söylüyorlar. Merkez Bankası ihracatçıdan %40 oranında dövizi bozdurmasını istiyor. Bütün bu gelişmelerle birlikte dövizde önümüzdeki süreçte nasıl bir gelişmeler bekliyor?
Çok güzel bir noktaya temas ettin. Yani bugünlerde bildiğim kadarıyla ihracatçılar devlet birimlerine ya da işte karar vericilere biz bu 18 lirayla, yani 1 doların 18 lira karşılığı ya da 19 lira karşılığıyla kar elde edemiyoruz.
Evet, evet hocam.
Yani ihracatı temelde sürükleyen, ona dürtü veren döviz bedelidir. İçeride döviz ucuza gelmişse, ki şu anda ihracatçıya göre ucuz ama bize göre, tüketiciye göre çok pahalı. Bir birimlik ürünü dışarı gönderip maliyetine katlanmak ve onu geldikten sonra Merkez Bankası'nın ve hazinenin zorlamasıyla %40'ını hemen
Evet, evet, evet hocam.
devlete iade etmek ve benzeri bir bakıma liralaşma kapsamında zararı karşımıza çıkartıyor. Hani zaten hem seviyede kaybediyor ihracatçı, hem de içeride dövizi getirdikten sonra onu tutmanın fırsat maliyeti, yani devlete vermenin maliyetini katlandığı için bir bakıma zarar ediyor. Haklılar da, orada bir şey yok ama hiç kimse tutup da bu haklılığı devlete yıkmaya kalkmasın. Zira devlet demiyorum, hükümet bir yanlış yapmışsa, denge de dengesizlik de ona göre kurulmuşsa herkes bir bakıma zararının maliyetine katlanacak ya da zararına katlanacak. Eğer tüketici yüksek enflasyonla eriyen tasarrufunu ya da tasarruf oranını durduramıyorsa maalesef ihracatçı da böyle olacak. Ama şu bir gerçek ki şu anda dolar reel anlamda ihracatçının gözünde en azından bir 24-25 lira, kar anlamında da 30 liraya gelmesi gerekiyor ama ihracatçının gözünde. Ama temel olarak ekonomi düşündüğümüzde inanılmaz bir seviye bizim için. Yani düşünsene, doların 25-30 liraya geldiği durumda enflasyonun maliyet bağlamında ne kadar sıçrayacağını ve bizim de zaten
Evet hocam. Maalesef hocam. Zaten hayat pahalılığının altından kalkılmıyor.
bir yıl ücretlerimize zam gelmeyeceği için ne kadar alım gücümüzün kaybolacağını. Bu önemli bir nokta yani.
Hocam yani ülke ekonomik anlamda yangın yeriyken gündem seçim. Yani seçim gündemiyle ülkenin gündemi, yani suni gündem yaratılmaya çalışılıyor aslında yani. Çünkü ekonomi bu anlamda biraz geri plana itildi. Hükümetin açıkladığı ekonomi planlar var ama bunların ne kadar işe yaradığını şu an için öngöremiyoruz. Yani gündemin bu kadar seçimle oyalanması, ekonominin geri plana itilmesi sizce ne ifade ediyor?
Yani son 20 yıldan beri anket firmalarının her gün Ama her gün bu pazar seçim olsa hangi partiye ne kadar oy gidecek diye önümüze koydukları verilerle yatıp verilerle kalkıyoruz.
Evet hocam.
Ve çoğu da anlamsız. Yani düşünsene, seçime 4 yıl var ve biz bugün seçim olsa, 4 yıl sonra bugün seçim olsa hangi oy alacağız diye yıprandık durduk.
Evet.
Gerçekten yorulduk ve gerçekten bana göre inanılmaz derecede akıl dışı bir kapsam.
Maalesef hocam. Maalesef.
Yani temel olarak anketler bizi ne zaman meşgul eder? Çok önemli bir olay olmuştur. Ülke için, ekonomi için yapısal bir dönüşüm olmuştur ve o yapısal dönüşüm veya ülke için yapılan bir olumlu bir şeyin oylara nasıl yansıdığı belki birkaç aya bir veya 6 aya bir, bir yıla bir yapılır. Ama bizde bir gelenek haline, bir sektör haline geldi. Bu da doğal olarak insanları akşamleyin acaba bugün ne oldu, pazar günü seçim olduğunda ne kadar kim ne alıyor ve benzeri diye bizi ekranlara bağlıyor. Bu az gelişmişliğin bir ögesi, az gelişmişliğin bir göstergesidir. Ama bilinçli yapılan bir gösterge bu. Bizi yönetenler, bize hükümet edenler bir bakıma onlarla meşgul olmamızı, onlarla yatıp kalkmamızı, başka bir şeye kafa yormamamızı veya bir sorun varsa manipüle edilen bir yapıyla anketleri takip etmemize neden oluyor.
Maalesef hocam. Maalesef.
Maalesef bu da verimliliğimizi, beynimizin inovatif yapısını, yani yaratıcı yapısını bir kenara bırakmamıza neden oluyor. Kısacası dediğin çok doğru. Yani bizi yönlendiren bir mekanizmayla seçim, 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 efendim şu kaç oy alır, şu şuna bir şey yaptıysa, bu bunu söylediyse, altılı masadaki dördüncü eleman bunu söylediyse, eyvah bu nasıl yansır veya bu olumlu yansır mı benzeri karma karışık, saçma sapan, akıl dışı bir süreç beynimize işleniyor.
Evet. Evet hocam.
Bundan arınalım. Sonuçta seçim sandığı karşımıza gelecek ve inanıyorum Türkiye, Türk halkı orada rasyonel bir oylamayla cebini, vergisini, geleceğini, çocuklarının geleceğini, torunlarının geleceğini ve en önemlisi de yurdumuzun geleceğini çok kararlı bir şekilde, rasyonel bir şekilde sandığa yansıtacaktır.
Evet. Evet hocam. Hocam son olarak hükümet geçen haftalarda bir konut piyasasını tekrardan hareket canlandırmak için bir yine bir orta gelirliye bir kredi paketi açıkladı. Bu kredi paketi şu an baktığımız zaman yani ödemeleri aylık olarak 19 bin ile 50 bin TL arasını buluyor. Türkiye'de ücretli çalışanların %50'sini üzerindeki asgari ücretle çalıştığını varsayarsak bu konut kredilerini kim ödeyebilecek hocam?
Şimdi kullandığın cümle çok önemli. Orada hani orta gelirliye bir paket açıkladı ve alakası yok.
Evet hocam.
Esasında sektöre, sanayiye açıklanmış bir kredi bu. Bugün Hazine Bakanlığı'nın açıkladığı o infografikte de verdiği mavili, kırmızılı, beyazlı bilmem ne renklendirdiği kredileri ya da kredi fonlarını detaylı inceledim.
Evet, evet hocam.
Birkaçı tabii komik şekilde isimlendirilmiş, onlara dokunmayacağım ama şu bir gerçek. Ne zaman hani tüketiciye, işte konut kredisine, evim mevim kredisine, ki bu evim sözcüğü bana çok değişik bir şey hatırlatıyor.
Evet, evet hocam.
Çok değişik bir süreci ima ediyor. Yani biliyorsun belirli bir grubun kendi evim, aman şu evim, bu evim, işte gelecek ev benzeri gibi yapay konut projelerinin yapıldığı bir yaklaşımın ilk defa hükümetin, devletin defterine girdiğini görüyorum. Evim kredisi ve benzeri, yuvam ve benzeri.
Evet hocam. Evet hocam.
Çünkü onların çoğu battı esasında ve birkaç kararnameyle ya da kanunla demiyorum, değişiklikle kurtarıldı ya da birleştirildi bunlar. Devletin de böyle bir yaklaşıma düşmemesi, böyle bir yanlışa düşmemesi ne isterdim ama maalesef o da evimi kullandı ve insanları yanlış yönlendiriyor. Senin söylediğin gibi kimse, ama kimse, hele de orta gelir.
Evet hocam. Yani kalmadı hocam.
Zaten kalmadı ama tutup da 10 bin, 20 bin, 30 bin lira aylık kredi, taksit ve benzeri verecek imkanı yok.
%50'nin üzerindeki çalışan kesimi asgari ücretli.
Ondan öte bunu bir kenara bırakalım. Hadi verdik diyelim. Bütün paketin elemanları yaklaşık 10'dan fazla. Bütün sanayi ile ilgili. Yani makine sanayi, inşaat sektörü, kimya sektörü ve benzeri. Bu bir bakıma ben size bedava para vereyim ya da dolaylı transfer aktarayım. Siz yine ucuz ithalatınızı yapın, cari açığı artırın, dış ticaret açığını artırın, enflasyonu körükleyin ve benzeri bir yaklaşım ürünü. Ama temel esas, temel amaç olsun, böyle olsun ama seçime kadar böyle gitsin. Seçimden sonra zaten ne yapılacaksa yapılacak. Eğer ben kazanırsam daha 5 yıl gideceğim.
Evet hocam.
Nasıl olsa insanları kandırırım. Ama başkası kazanırsa da felaket kucaklarında olsun mantığı. Bu yaklaşım her seçim döneminde, her seçim dönemine 1-1,5 yıl kala inanılmaz derecede devlet kaynaklarının boşa ve göstermelik makyaj yapılan yaklaşımla sektörlere aktarıldığı anlamına geliyor.
Maalesef hocam.
Yazık ülkeme, başka bir şey demeyeceğim sevgili Ökkeş.
Maalesef hocam. Hocam önümüzdeki süreçlerde de ikinci el konuta bir kampanya, kredi kampanyası konuşuluyor. Ama geldiğimiz noktada da fiyatların bu kadar yüksek olması ve bankaların uzun vadede kredi vermemesi, sizce yani konut piyasasında bunların toplamı bir çözüm olacak mı yani?
Türkiye'de inanılmaz derecede bir barınma problemi var. Ta ben bunu 2020'nin Ağustos ayında Cumhuriyet'teki köşemde yazdım.
Evet hocam.
O dönemde Covid sonrası öğrenci akımının büyük şehirlere geleceğini, işte misafir diye adlandırdığımız yurt dışından gelen ve burada kalan insanların yarattığı talebin inanılmaz derecede konut piyasasını, gayrimenkul piyasasını dengesizleştireceğini söyledim. Bu durulmayacaktır. Yani özellikle gelişmişlik farkının şehirler arası inanılmaz derecede fazla olduğu ülkemizde insanları yine Ankara'ya, İzmir'e ve İstanbul'a, özellikle İstanbul'a yöneltecektir.
Evet. Evet hocam.
Zaten İstanbul'da dar bir alanda bütün alanları konuta çevirdik biz. Orada tarımı da bir bakıma yok ettik. Bu yapıyla, bu akımla, yani turist veya işte misafir akımıyla ya da mülteci akımıyla kısa dönemde, tabii dış dengeleri de gözeterek söylüyorum, kısa dönemde gayrimenkul piyasasında bir iyileşme olmayacak, bir umut olmayacak. Zaten o umut yaklaşık bir 20 yıl anda kafamızdan silindi gitti.
Evet hocam.
Yeni bir nesil, yeni evlenecek, çocuk yapacak ve aile kuracak nesil en azından daha 20 yıl konut alma, bir ev sahibi olma ya da uygun bir evde kiraya oturma hayalini, gerçeğini demiyorum bakın, hayalini yitirdik biz.
Evet hocam. Evet hocam.
Hayal bile kuramıyoruz. Ama tabii ki çözümü var bunun. O 20 yılı 5 yıla indirme, 6 yıla indirme yapısal çözümlerle, yapısal reformlarla, umarım yeni kişilerle, yeni tertemiz beyinlerle gerçekleşecektir diye söyleyebilirim, vurgulayabilirim.
Hocam burada mağdurlardan bir tanesi de benim aslında. Yani konut kiracı olduğum için çünkü benim de ev sahibim evi boşaltmamı istiyor. Kendi oturacağını iddia ediyor. Muhtemel kirayı cüzi bulduğundan çünkü yani daha fazla kiraya vermek maksadıyla olduğunu düşünüyorum. Yani ev kiralarını yakından takip eden bir kişiyim ben de. Yani maaşımın üzerinde kiralar artık nasıl geçineceğiz merak ediyorum. Yani ne olacak <laughs> artık bilemiyorum yani hocam yani ciddi anlamda.
Şöyle sevgili Ökkeş, şimdi ev sahibiyle arandaki ya da işte kiracıyla kiraya veren arasındaki itilafı mahkemelerin çözmesinin imkanı yok.
Evet hocam.
Ya da arz talepin orada dengelenmesinin imkanı yok. Örneğin bakanımız galiba %25 üst sınırı kaldıracağız yakında ve benzeri demiş ama bunun da bir çözüm olmadığı garanti.
Evet, evet, evet hocam.
Çözüm orada dar gelirli ve orta sınıf için İlla merkezde olması gerekmiyor. Merkez dışında Almanya'daki gibi, Amerika'daki gibi devlet destekli ve devletin sahibi olduğu evleri o gelir seviyesinde durduğu sürece ona çok düşük bir kirayla tahsis etmek, yani vermek. Bunun çaresi bu. Ve o evleri de merkeze tren yollarıyla veya işte demir yollarıyla, metrolarla bağlamak. Bu o kadar pahalı bir iş değildir bir devlet için.
Evet, evet hocam.
Devlet zaten bunun için vardır. Yani devleti bir kenara atarsak zaten biz vergilerimizle bunları yaparız. Ama biz diyoruz ki devletimiz olsun, bizi korusun, polis gücü, asker gücü sağlasın ve bize aynı zamanda yaşam koşullarını verecek bir mekanizmayı da ortaya koysun.
Evet hocam.
Bir devlet bunlardan bir tanesini eksik yapıyorsa o devlet yanlış yapıyor anlamına gelir. Ya da hükümet diyelim. Çözümü burada aramak lazım ama burada çok geç kaldık. Çok lüks ve gereksiz konut ürettik biz. Gerçi onlar da şu anda ne bileyim arz bakımından yetersiz, nüfusa oranla yetersiz. Bir de tabii eski evler var. Onlar yıkılacak, yerine yenileri yapılacak. Bunların da o mekanizmaya girmesi bayağı bir zaman alacak.
Evet hocam.
Ama senin ve orta gelirli kişilerin şu noktada ev sahibi olma hayali
Maalesef hocam rafa kaldırıldı o yani evet.
ortada bir gerçek olarak yatmıyor. Ama dediğim gibi yeni kişiler, temiz beyinler, kararlı bir hükümetle bunların üstesinden aşılır. Örneğin ne yapılır? Yeni bir aşamayla işte geliri kirası veya giderlerine oransal bağlamda şöyle olan kişilere ya da ailelere devlet %75, %80, %50 ve benzeri kademelerde kira desteği verir. Bu devletin varlığının bir nedenidir. Aynı zamanda bir sonucudur. O zaman devletimizi hissederiz biz.
Evet hocam.
Yoksa polis çopuyla, asker dipçiğiyle veya ne bileyim biz şöyleyiz, biz böyleyiz, milliyetçilik duygularıyla falan boş laflar bunlar.
Evet hocam.
Esas olan insanların cebine geliri, parayı koyduğunda duyguları, milliyetçilik duyguları veya benzeri duyguları kabarır. Bunları cümlelerle aşılamaya gerek yok. İnsanların cebine para koyun, diğerini merak etmeyin.
Evet hocam. Evet hocam. Peki hocam çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçek Gündem stüdyolarında Profesör Doktor Veysel Ulusoy ile ekonomiye ilişkin son gelişmeleri değerlendirdik. Gelecek hafta görüşmek üzere.